Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Meksika ve Amerika Birleşik Devletleri maçını analiz ederken dikkate alınması gereken birkaç nokta var. Her iki takım da Amerika kıtasında büyük rekabetin parçalarıdır ve genellikle mücadelelerinde kıyasıya bir çekişme görmekteyiz. Meksika, genellikle teknik kapasite ve yaratıcı forvetlerle öne çıkar. Amerika Birleşik Devletleri ise fiziksel güç ve organize defans ile bilinir. Meksika'nın deneyimli kadrosu ve ABD'nin genç ve dinamik ekibi arasındaki bu karşılaşma büyük bir çekişmeye sahne olabilir. Meksika'nın oyun yapısı genellikle skoru etkileyebilir, fakat ABD'nin dikkatlice yapılandırılmış defansı gol atmalarını zorlaştırabilir. Tahmin 2.5 alt oran 1.41.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.